Durun bunlar şimdiden başladı İsmail abi ya. Ulan durun.
Hop be pehlivan.
Ulan adamı dur lan dur lan dur adamı. Yavaş çek ya. Kaçma lan, niye kaçıyorsun? Ulan ağzına ulan.
Aferin Osman. Ye Osman ye.
Osman bırak, tamam bırak. Baksana. Bu ne oluyor?
Hadi başla. Zorla.
İki kişi. Üç olsun. Hadi. Aslan lan. Aslan bak. Lan gelin sen. Aslan. Ulan
Allah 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 bismillah. Aman kalp tansiyon olmasın inşallah.
Açmadan başlatmayalım. Açsın o da başlayalım. Aç.
Arkadaşlar bakın arkadaki kişiler de görev.
Aman donları çekelim, donları çekelim, donları Allah vermeye. Dedi ve orada olacağım, sizleri yalnız bırakmayacağım dedi. Ben oradaydım, ben buna şahit oldum ve kendisi Allah razı olsun geldiler. Çok önemlidir. Ondan dolayı Sayın Eyüp Fas abi bir alkışlar mıyız kumrular olarak yürekten? Abi araya da beni sıkıştırsan ne olur Eyüp abi ya. Şöyle küçük küçük Allah ne verdiyse. Ben de yaşlı değilim ama ben de güreşiyorum kendi çapımda ya şöyle Allah'ın izniyle.
Devam et. Maşallah.
He ya Eyüp abi.
Oo, dur bir
Onlar daha sonra gelir.
Nasıl oldu bu ya? Ne kimi?
Maceracıya çağır. Şu güreşi
Kim? Kim buraya gelsin? Evet.
Hayır düşüyor
Dur bakalım. Sana düğünde takmışlar. Öyle altın taktılar mı sana?
Evlendiyken altın yoktur o zaman.
Birinci, ikinci, üçüncü yaz yeter.
Olmaz olur mu?
Ne topluyorsun
Almamıştır ama ben altın zamanında.
İsa olan var mı içinde? Değil mi?
Bugün bu sene son geliş.
Ya Reşat çağırsın şeyleri yapsın. Şu Missus Kumru'yu yapsana.
Erçal tanıyor musun? Ha, bu İsmet Erçal bak bu altınları size o almış.
İsmet Hanım maceracı İsmet.
Nerede?
Maceracı çağıralım.
Nerede maceracı ya?
Güreşi bitiremem.
Evet şimdi bunu da sana vereceğiz de. Dur şu çiçekler kimin?
Çiçekler bunların başkanım.
Hepsine var mı?
Evet.
Gel lan.
Artık kaymakam bey falan.
Bak. Nerede diğerleri, nerede çiçekler?
Fotoğraf falan. Açılalım arkadaşlar. Hadi bak.
İki.
Açılalım.
Ha. Ha. Nerede? Neredesin kardeşim?
İşte orada yarıştırıyoruz, hala dayanamıyorlar. Bir de benim, benim üzerime saldırdılar.
Tamam.
Sonra arkaya geçip arkadan mı fotoğraf çekelim?
Evet.
Çocukları çıkaralım.
Sen, yok canım sen en güzel seçildin sen. Hocam. En güzel. Ne olur? Daha yüz iki yaşındasın, gençliğin baharındasın.
Şuraya çek siz de az geri çıkarsan.
Daha çok ekmek Ama bak yine söylüyorum. Bak dedeler burada, dikkat edin dedelere. Dedelere dikkat edin.
Abi biraz daha geri alalım.
Dedeler hepsi burada, dikkat edin.
Şurayı da açalım az bak. Adamlar çıkıyor. Az geri açalım.
Hadi. Allah hepinize uğurlu versin. Sağ olun.
Kameraman arkadaşlar da fotoğraf çek. Fotoğraf işi. Bitti bitti. Biz şimdi kendi çekimimize dönüyoruz herhalde. Teyzelerle biz özel çekim yapacağız.
Hiç bozmayalım. Yanaşmayın yalnız. Kimse
Yanaş. Yok. Yani bizimkisi uzun sürecek yani, ona göre sizin işiniz bitti.